Hocam senden Allah binlerce kez razı olsun. Çok güzel uyandım. Bütün o boyun ağrılarım, bel, sırt, baş ağrılarım kalktı. Böyle var ya, böyle çiçek gibi uyandım. Allah senden bin kez razı olsun. Tuana da çok güzel uyanmış. Allah bin kez razı olsun. Tabii ki gene görüşeceğiz hocam.
Şimdi bu insanların üzerlerine, bu kardeş ve buna benzer insanların üzerlerine hep kötü işlem yaptığı için rahat yatamıyor, kalkamıyor, sürekli yorgun, daha ileri boyutlarda baş ağrısı, boyun, omuz, sırt ağrısı, buna benzer ağrılar çekiyor. İşte bunlardan kaynaklı kötü işlem yapılıyor, bunlardan kaynaklı işleri, güçleri, rızıkları hep böyle kesiliyor. Tam olacakken işleri olmuyor. Sebebi bunlar. Bu gibi sıkıntılar. Ne oluyor? İslami bir seans ile yaptığımız tek seferlik bir seans ile görüyorsunuz kardeşim. Bunları ben demiyorum yani şunu yazın, şunu deyin diye. Bu insanlar kendileri söylüyor. Bunları ben söylemiyorum. Bunları kendileri söylüyor ve kurtuluyor.